Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Hikaye kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman ve güzel oyuncumuz Demet Özdemir'den en muhteşem, en güzel ve en romantik kareleri sizler için bir araya getirip video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'den videolarımın daha çok gelmesini istiyorsanızsa videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her daim açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.